Herkese merhaba. Bu hafta bir parfüm iki yorum serimizle yeniden birlikteyiz. Bu hafta da beylerin heyecanla beklediği bir parfüm ele alacağız.
Bayağı heyecanla bekliyorlar hem de. Öyle böyle değil bak söyleyeyim ben sana.
Evet.
Çünkü zaten marka ve seri bunu gerektiriyor.
En çok satan marka ve en çok satan serinin yeni üyesi.
Evet.
Bakalım neyi işleyeceğiz? Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bu haftaki videomuzun konuğu Jean Paul Gaultier'den geliyor. Serinin en yenisi Le Male Elixir Absolu.
Le Male Elixir Absolu.
Evet.
Le Male, Le Parfüm, Elixir Absolu. Ondan sonra Le Male, Elixir Absolu, Elixir falan.
<laughs> Bunlar gelmesin artık diyor.
He? Değil mi?
Gelmesin. Gelmesin artık yani. Hani seri zaten çok kalabalık oldu.
Bütün tuşlara basmışlar bunlar.
<laughs> Seri çok kalabalık oldu.
<laughs> İsimlendirme artık nereye gidiyor ben de bilmiyorum var ya hani böyle.
<laughs> Evet yani hani biz de geldikçe artık şaşırıyoruz. Hani öyle siteye parfümleri ekledikçe diyoruz ki yine ne gelmiş ne çıkmış. Hani isimlendirme evet birazcık kısır döngüye girmiş oluyor.
Evet.
Çünkü aynı seriye sokmak istedikleri için aslında. Hani bunun yeni bir isimle çıkarsa böyle bir derdimiz olmayacak.
Çok düşünmüşler ama isimde bence. Değil mi? Le Male Elixir, bir de son Absolu ekleyelim bari. Hani zaten Elixir'i yapıyoruz.
Tamam olsun.
Parfüm evet onu da koyalım öyle. Onu yok elik Absolu koyalım biz. Le Male Elixir Absolu tamam oldu bu.
Evet.
Çok güzel. Satış rekorları kırar dediler.
<laughs> Yani hani sadece isimlendirme biraz bence vasat.
Evet.
Fakat arkasındaki isim harika bir isim. Yine Quentin Bisch yapımı bir parfümle karşı karşıyayız. Bakalım Quentin bu sefer ne yapmış?
Çok da fazla bir şey yapmamış aslında.
Eliksir'de olan bir şeyleri hafiften değiştirmiş sanki, değil mi?
Aynen. Hı hı.
Daha bir tok tatlılığa ulaşan Elixir Absolu yapmış.
Şekerli tatlılıktan alıp tok tatlılığa ulaştırmış parfümü.
Evet, evet.
Yani bunda da zaten o erik notasının e, var oluşu ve e, mürdüm eriğinin aslında o kendine has hani e, işte hani deriz ya laktonik tatlılık işte e, bunda da meyve tatlılığı var.
Hı hı. Hı hı.
Yani meyve nedir?
Evet.
Fruktoz tatlılık.
Evet.
Hani oradan o tatlılığı yakalamış.
Hı hı. Hı hı.
Bir taraftan yine tonkalar falan hani havada uçuşuyor.
Evet. Hı hı.
Baktığımız zaman biraz daha karanlık tarafa kayan ve yer yer animalik hissiyata kadar inen bir parfümle karşı karşıyayız. Erkeksilik bence biraz daha üst düzeye çıkartılmış.
Yoğun. Hı hı.
Ee, biraz daha karanlık tarafa çekilmiş parfüm. Ee, ve bu sayede daha dikkat çekici bir eliksir versiyonu olmuş diyebiliriz.
Evet, şimdi Jean Paul Gaultier parfümlerinin Le Male serisine baktığımızda aslında genel olarak tatlılık hakim parfümler biraz daha ön plana çıkıyor.
Kesinlikle. Yani zaten e, markanın ilk parfümü, ilk erkek parfümü olan e, Le Male mesela.
Hı hı. Hı hı.
Le Male Eau de Toilette. O, o zaman e, çıktığı zaman e, Francis Kurkdjian yapımıydı.
Evet. Hı hı. Evet.
Francis Kurkdjian e, işte birkaç tane parfüm yaptı. İşte Fleur de Mal'ler, işte Le Male Terrible'lar falan filan.
Hı hı. Hı hı.
Hani onun zamanında yapılmış olan parfümlerdi.
Evet.
Sonra Quentin Bisch gelince Le Male Le Parfüm serisinde hatta e, ilk yapmış olduğu parfüm Le Male Essence vardı mesela.
Hı
Onu çok fazla kişi bilmez ama bence en iyi işlerinden bir tanesidir Le Male Essence. E, daha sonra işte Le Male Parfüm'le beraber yükselişe geçti.
Hı hı.
İşte Paradise Garden'lar, e, Le Beau parfümler falan filan da yani havalarda uçuştu birdenbire ve marka bir anda e, erkekler arasındaki en popüler marka olma yolunda hızla ilerledi.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani bir de bu markanın aslında bir de Scandal Pour Homme serisi de var. O seri mesela bu kadar tutmadı.
Bu kadar başarılı değil.
Yani bu kadar başarılı değil değilden kasıt aslında yani yine bu kadar başarılı ama nedense çok fazla isimleri konuşulmuyor.
Tutmamış olması.
Neyse biz e, birkaç video sonra ondan da bir e, parfümden bahsedeceğiz zaten.
Hı hı. Bahsedelim. Hı hı.
Yeni çıkan bir parfümünden ama e,
Fakat ha, Le Male serisi ciddi anlamda bir yükselişe geçti. Neden? Çünkü erkeklerin çok sevdiği parfüm tarzını içinde mutlaka bulunabilecek bir parfüm bu seride var.
hı hı. Kesinlikle.
Hı hı.
Ama yani bu seriyi artık biraz hani böyle bir hafifletseler mi acaba ya? Yani hani şu anlamda söylüyorum.
Hafifletmek yerine daha çoğaltıyorlar. <laughs>
Yani zaten tamam evet bu seri zaten tutuluyor.
Hı hı.
Zaten seviliyor.
Evet.
Anladın mı? Yani sevilen bir şeyi bölmeye niye çalışıyorsunuz ki?
Evet.
Yani Le Male Elixir zaten daha yeni çıktı sayılır yani.
Ben de aynı fikirdeyim.
Hani çok çok uzun bir zaman olmadı. Daha tam piyasada ta, tam böyle oturmamışken ki e, patlama yapacak zamanlar artık yaklaşmışken bir de Le Male Elixir Absolu diye bir şey daha çıkartıyorsun.
Olmadı.
Yani biraz daha gereksiz kalıyor ama bölüyor ve aralarında mesela çok büyük uçurumlar bir fark yok.
Bölüyor aslında kullanıyorsun.
Mesela Paradise Garden'da konuşurken mesela bambaşka bir parfüm olarak konuştuk değil mi?
Evet, evet.
Ama Le Male Elixir ile Le Male Elixir Absolu arasında afaki bir fark yok. Hani bahsedilecek kadar büyük bir fark yok.
Evet. Uçurumlar yok.
Evet.
Yani zaten hani Le Male Elixir ya da Le Male Elixir Absolu'yu sevmeniz için parfümde tatlılığı sevmeniz lazım.
Hı hı.
Çok tatlılık var yani. Elixir hatta buna göre daha tatlı.
Daha tatlı, daha şekerli o.
Evet, şekerli diyebileceğimiz bir dozajda ilerleyen bir kokusu var.
Hı hı.
Hani tatlılığı sevmiyorsanız zaten ne Le Male Elixir ne de Le Male Elixir Absolu size uygun olmayacaktır. Bu daha çok aslında genç yaştaki kesimin sevebileceği, performans isteyen kesimin sevebileceği bir parfüm.
Kesinlikle. Hı hı. Bak e, markalar şunu yapıyor her zaman, tamam mı?
Hı hı.
Kuşaklar yakalıyorlar.
Evet.
Anladın mı?
Hı hı.
Bizim kuşakta mesela işte yakaladığı kısım neydi? Le Male Eau de Toilette'ti.
Evet.
Anladın mı? Hani ondan sonra işte şimdiki mesela kuşağı yakalamak için mesela bu şekilde parfümler çıkartıyorlar.
Hı hı. Evet.
Çünkü şu andaki kuşak tam olarak bunu istiyor.
Hı hı.
Biraz parfümde tatlılık istiyor. Anladın mı? Hani o tonkalı falan ya bunlar olacak yani, anladın mı?
Evet yani.
Çünkü şu andaki günümüz genç erkekleri, tamam mı?
Hı hı.
Hani e, modern genç erkekleri, ondan bahsedeyim.
Bunları evet. Hı.
E, işte işte bu tonkalı parfümler işte bilmem neler falan filan.
Bunları seviyorlar.
Bizim eski kafalar mesela işte daha lavantalılar işte vanilyalar falan filan. Vanilya artık mesela erkek parfümlerinde e, gördüğümüz zaman biraz daha e, farklı bir yüzde tanıyoruz.
Evet, evet.
Biz eskiden mesela lavantayı daha pudramsı, daha tozlu bir efektiyle mesela e, parfümlerin içerisinde görüyorduk.
Evet. Hı hı.
Ama şu anda vanilya artık daha tatlı yönde kullanılmak üzere veya tonka ile beraber e, karamelize edilmek için kullanılıyor.
Evet.
E, bu da parfümlerin tatlılık dozajını yükseltiyor. Ama günümüz genç erkeklerinin de aslında tam olarak istediği bu.
Doğru.
Yani o eski maskülen diye bahsettiğimiz hani o baba parfümleri işte bilmem ne falan filan hani Erkeksiliğin işte uç seviyelerde ulaştığı parfümler artık çok fazla tercih edilmiyor.
Hı hı. Edilmiyor. Hı hı.
Bu parfümler artık ön planda.
Evet.
Bu parfümler çünkü modern erkeğin tamamı temsilcisi olan parfümler.
Doğru. Erkekler bunları sevdiği için, bunları tercih ettiği için, e, markadan da satan parfümler arasında çokça iyi bir yere sahip olduğu için marka ne yapıyor? Diyor ki işte biz bir tane daha parfüm yapalım ve işte atıyorum bunu da biraz daha değiştirelim, öyle sunalım.
Evet.
Hani
Ya mesela Le Male Elixir mi? Le Male Absolu mü? Elixir Absolu mü? Yani Le Male Absolu derken Le Male Elixir Absolu.
hı hı. Sen hangisini tercih edersin?
Ben e, Absolu'yu mesela daha fazla sevdim kendi üzerimde.
Ben de Absolu'yu daha çok sevdim.
Çünkü e, bunda mesela hani diyorum ya o karanlık taraf biraz daha farklı geliyor.
Hı hı.
Biraz daha e, hani o notaların kullanılış bakımından açısından mesela biraz daha o özellikle deri notası bence e, içinde var olduğuna inandığım e, biraz daha animaliklik katıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha kirlilik katıyor ki bu biraz daha parfüm maçolaştırıyor aslında.
Evet. Çekici hale getirmiş.
Kesinlikle.
Diğeri daha tatlı ilerliyor.
Aynen.
Bence hani evet performanslı, Elixir de çok performanslı.
Bu da aynı.
Elixir Absolu de oldukça performanslı bir parfüm. Fakat ben erkekte o kadar tatlı parfümü sevmiyorum. Ben kişisel olarak sevmiyorum.
Evet.
Bu bana daha erkeksi geldi, daha çekici geldi. Hani o bakımdan ben sen de mesela bunu koklamayı daha çok tercih ederim.
Evet. Peki artıları ve eksilerini konuşacak olursak artıları nedir, eksileri nedir mesela?
Hı hı. Artıları nedir? İşte tatlılık dozajı biraz daha tok tatlılığa erişmiş olması ve biraz daha erkeksi nüansların daha çok hissedilir olması, çok tatlılıktan uzaklaşıp, o şekerli tatlılıktan uzaklaşıp olması benim için artı.
Hı hı.
Ama eksisi bir kere yani bu tarzda çok var.
Bu tarzda artık bir sürü parfümün olması. Çok fazla var.
Görüntü aynı neredeyse.
Hayır. Şimdi bak şeyden Lemel'den bahsetmiyorum.
<laughs>
Sadece Lemel işte yani diğer markalarda baktığınız Paco Rabanne'ın altında, Carolina Herrera'nın altında var, Armani falan.
Ba- Hayır, başka markalarda da var. Tabii ki. Çok var.
Artık herkes bu tarzda bir parfüm çıkartıyor ve birbirinden ayırt edilmesi özellikle mesela ya çok zor yani artık yani anladın mı?
Gerek var mıydı? Yok. <laughs> Yok. Doğru.
Hani mesela bir imza parfümü değildir bu. Çünkü imza parfümü dediğin zaman sıktığım zaman mesela atıyorum mesela iki yüz on iki Men aklıma geldi şu anda.
Hı hı.
iki yüz on iki Men'in kokusu mesela ayırt edici bir özelliğe sahiptir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani anlatabiliyor muyum? Ama şu andaki bu parfümlerin hiçbir tanesini ben artık ayırt edemiyorum. Yani ulan hangisiydi falan oluyorum yani.
<laughs> Birbirlerine çok benziyor. Koku tarzları çok yakın.
Çok benziyorlar.
Koku notaları, içeriği çok yakın. Aynı notalar üzerinden aslında farklı nüanslarla değiştirilip farklı markalarda satışa sunulan parfümler karşımıza çıkıyor. Neden? İşte dediğin gibi modern erkek bu tarzda parfümleri sevdiği için.
Satılıyor. Bunlar satılıyor.
Ha, satılıyor işte yani.
Satıldığı için tekrar tekrar piyasadan pay almak için, pazar payını genişletmek için markalar bu şekilde parfümleri sürekli olarak çıkartmaya devam ediyorlar.
Alınıyor. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü parfümlerin en büyük satış yeri mağazalardır.
Hı.
Mağazalara giden kişilerin tamamı yüzde seksen beşi yüzde doksanı tamamı bilinçsiz olarak alışveriş yapar.
Evet.
Yani bizi izleyen kesimden bahsetmiyorum.
Evet, genel olarak.
yüzde sekseni yüzde doksanı bilinçsiz olarak alışveriş yapar.
Hı hı.
Gider, gider sıkar orada koklar ve tamam ben bunu alayım der, çık- çıkar gider.
Sıkar. Hı hı.
Yani mesele budur.
Hı hı. Evet.
Orada o kişileri yakalamak için çıkartılmış olan parfümlerden bir tanesidir bu da.
Doğru. Hı hı. Doğru. Peki mevsimsel olarak baktığımızda sonbahar, kış.
Sonbahar kış. Net. Yani zaten tatlılık diyoruz, karanlık diyoruz.
Hı hı. Evet.
Daha ne diyeceğiz?
Sıcak havalara uygun değil.
Aynen.
Hı hı.
Hatta içine animaliklik kattım falan filan yani.
Evet, evet.
Ama sonbahar ve kış aylarında kullanırsanız performansıyla bence sizi kendine bağlayabilecek bir Jean Paul Gaultier parfümü.
Çok satacak olan bir parfüm. Yine tekrar söyleyeyim.
Çok satacak.
Ee, ya büyük ihtimalle zaten şu anda hani bu seride Le Male, e, Le Parfüm mesela bir numara gidiyor.
Evet, satar. Evet.
En çok satan o.
En çok satanı.
İkinci sırada zaten Elixir vardı. Hani yani ikinci sırayı bence Elixir ile Elixir Absolu paylaşır gibime geliyor.
Hı? Ama yazın Paradise Garden öne çıkmadı mı?
Abi ya ben Le Male o Le Beau serisi.
Tamam, Le Beau serisi.
Tamam, bu Le Male serisinden ben.
Tamam. Ha, Le Male serisinden sadece bahsettim.
Le Male serisinden.
Ha, tamam, peki. Le Beau dedim. Arka plan az boyasın. <laughs> Ama yine söylüyorum. Bence asıl süksesini sonbahar ve kış aylarında görebileceğimiz, daha o zaman çok satacağını düşündüğümüz bir parfüm.
Hı hı.
Yani genç yaştaki erkeklere hitap eden bir parfüm olmuş.
Hı hı.
Özellikle günlük kullanımda tercih edebileceği gibi özel zamanlarda yakışabilecek bir parfüm.
Gençlerden ziyade bence bu biraz daha hani e, genç üstü, orta yaş grubunu içine almayı hedefliyor bence.
Evet, hani gençten kastımız. Bak şimdi genç dediğim burada mesela e...
Benden genç.
<laughs> senden genç, evet doğru söyledin. <laughs> Senden genç.
Evet.
Ama on sekiz yaşından da yukarıda diyorsun. Yani yirmi beş yaş üzerine, işte o dediğin gibi animaliklik, daha tok tatlılık, biraz daha yaş olgunluğuna erişmiş bir karakteri temsil ediyor.
Ya yirmi beş yaş üzerine.
Hani yirmi beş yaş ve üzeri diyebiliriz. Bu tarzda tok tatlılığı seven beylerin beğenisini kazanabilecek bir parfüm olmuş. Parfümün performansı oldukça tatmin edici. Yine Elixir'den asla alt kalmayacak bir parfüm. Yani çıkmasa da olurmuş dediğim ama yine başarılı gördüğüm bir parfüm. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bu hafta bir parfüm iki yorum serimizde Jean Paul Gaultier'in en son iyisi Le Male Elixir Absolu'yu işledik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir hatamız olduysa affola diyoruz. Bu tarzda videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca bildirimlerinizi açın ki bu güzel videoları kaçırmamış olun. Siz bu parfümü denediniz mi, beğendiniz mi? Yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.